Aram Bro.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yine ARAMULLAH serimizde saçma sapan bir seriyle yine karşınızdayız. Farklı bir challenge deniyoruz. Bu challenge'ımız başlıkta da gördüğünüz üzere herhangi bir şekilde kuleye vurmadan, hiçbir kule hasarı vermeden oyunu kazanmaya çalışacağız. Minyon ittirmek serbest veya oyunun içerisindeki her şey serbest. Sadece kuleye vurmayacağız. Öyle bir challenge olacak. Yanımda yine her zamanki gibi Hasan kardeşim var. Kardeşim nasılsın?
İyiyim kardeşim, çok şükür gerçekten iyiyim. Umarız arkadaşlar da iyilerdir. Bir de benim bir sorum olacaktı. Belki arkadaşlar da hani izlerken merak ediyordur.
Hı hı.
Kafalarında soru işareti kalmasın. Sadece kuleye mi vurmayacağız yoksa inhibitör ve merkeze de mi vurmayacağız?
He, inhibitöre ve merkeze de vurmayacağız kardeşim. Yani hiçbir şekilde vurmayacağız yani.
<laughs> Aa, harbi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Sadece karşı takıma saldıracağız değil mi? Onun dışında başka hiçbir şey yapmayacağız yani.
Aynen öyle. Evet kardeşim, Garen kılıcı yere atmış, hemen alalım kanka Metin 2 gibi. GG topla topla topla.
Al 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 al. Dolunayı düşmüş kardeşim.
<laughs> Kardeşim.
Uzun kılıçla dolunay düşürme hilesi.
Sana item kopyalama hilesi göstereyim arasın.
Kardeşim, kardeşim ben GM'yim. Bugün doğum günüm. Şu uzun kılıcı al. Onu kullan. Sonra sana bir tane daha dolunay kopyalanacak falan böyle şeyler vardı ya.
<laughs> Kanka bu arada her şey çok iyi ama.
İki AFK'mız var. <laughs> Her şey çok iyi değil kanka.
Evet.
İki AFK'mız var. Biz yine de dişimizi sıkalım. Burası aram. Burada her şey olabilir.
Aynen öyle ya.
Buradan çıkış yok. Burası aram.
Biliyor. 200 pingle oynuyorum. Belki şey yaparız ya, 200 pingle oyun kazanmak falan yok.
Üf hasara bak. Heh. <laughs> Olabilir kanka aynen.
Veigar sıkıntı. Veigar bayağı sıkıntı. Lux bayağı sık. Ben niye vuramıyorum? Ben donduruldum bu arada.
Hadi. Bir kill daha. 3 kill mi aldım yoksa? Evet 3'te 3 yaptım.
Hadi. Kardeşim.
<laughs> Kanka 4'te 4'e mi gidiyor yoksa yine? Geçen oyunki gibi. Riven oyunu gibi. <laughs> Hadi kardeşim.
Değil mi?
Hadi 4'te. Hadi kardeşim. Aa!
<laughs> Dur bir dakika. Ben şunu alabilir miyim ultiyle?
Birden füze yiyormuşum yine.
Ben bunu ultiyle alabilir miyim acaba? Yok gel.
Hayır hayır gel riske atma gel. Şey var burada can var onu alalım hemen.
Tamam kanka.
Dün iyi oldu item alacağım.
Tuttum onu ben, tuttum onu. Ah be. Neyse.
Ben bir item alayım geliyorum kardeşim. Item mı? Item diye bir şey yok. Item yok. İtem diyeceksin.
İtem diyeceksin kardeşim.
<laughs>
Sen Metin 2'de item diye bir şey duydun mu?
Bundan sonra.
<laughs> Falan diye.
<laughs> Hayır hayatımda hiç duymadım. Harbiden item diyorduk.
Hakikaten ya.
Karaktere çağrı diyorduk. Geldim kanka geldim kanka.
Attım onu da.
Kanka geldim. Lan Twisted Fate.
Aa çok iyi.
Oğlum üst üste yedik bir şeyleri. Oğlum öldüm geldiğim gibi öldüm. Cana bak.
Kanka dur. Seni koruyabilirim. Seni koruyabilirim.
Aldım onu.
Çok iyisin.
Tamam. Garen almış. Olsun sıkıntı yok.
Tamam.
Ben vesile oldum. Devam devam devam.
Çok iyi.
Tamam ben aldım onu. İyi güzel.
Çok iyi oğlum, bir şeyler yapıyorum ama haberim yok.
Süper.
Ne yaptığımdan. <laughs>
<laughs> Haberim olmadan iyi oynuyorum. <laughs>
Kanka sanki şey gibi lan, ağır vasıta minibüs çağırmış gibi.
Kanka şu potu al yok. Aa, birimizin alması lazım.
Öldü o, ölmeliydi.
Hadi. Hadi.
Hadi. Oğlum ne can çekiyor.
Tutuştur bıraktım. Hadi ölecek. Öldü. Öldü, çok iyi. Çok iyi.
Çok iyi be.
Güzel.
Bir dakika Veigar baba.
Şimdi bu Veigar'ı evet öldürmemiz lazım.
Abi.
Ve onu öldürebilirim bu arada.
Öldüre yapar mısın lan?
Öldürebilirim onu.
Yaptın şu an kanka. Şu an yaptın.
<laughs> Lan geri döndüm. Geri döndüm. Gördün mü?
Nereye döndün lan?
Abi lanet olsun, geri döndüm gölgeme salak gibi. Şuraya. <laughs> Neyse. Hayırlı uğurlu olsun diye. Yaptık mı yaptık kardeşim, sözümüzde durduk ya. <laughs> Oradan iki kişiyi çıkarayım mı?
Dur bakayım, hemen seni izliyorum. Çıkar kanka.
Garen tanklarsa Garen.
Çıkar kanka, hemen seni izliyorum. Çıkarıyor. Hasan çıkarıyor.
Çıkaramadım.
Başaramadık.
Çıkaramadım. Bir kişiyi çıkardım.
Bir dakika, ulti gidiyor.
<laughs>
Ulti gidiyor, tuttum bir. Aha. Çok güzel ulti. Çok güzel ulti.
Başaramadım abi. Kanka ben harbiden başaramadım.
Sylas'a.
Hadi devam.
Kanka olsun olsun. Sen başarılı bir kardeşimsin.
Devam. Tamam, geri teptiler. Geri teptiler, sıkıntı yok. Aa iyi vurdu lan bu arada Varus.
Oğlum kafa attım Q'ya.
Aa cana bak.
Kanka.
Geliyorum. Kanka ultime 50 saniye varmış. Çok varmış daha.
Yapma.
Neyse geliyorum.
Yapma.
Girme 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 Garen girme Garen girme. Heh çok iyi flash. Geliyorum.
Senin yüzünden ben öldüm. Allah senin mıstakını.
Geliyorum bak. Can direkt üstlerine de.
<laughs> Garen ağlıyor.
Ama bak bunlarda çok kitle kontrol var bu arada ya.
Maalesef. Maalesef.
O yüzden biraz afallıyoruz yani. Alayında stun var heriflerin.
Evet ya.
Stun var pardon.
Ha Stun. Vay be.
Stun var stun.
<laughs> Kanka o değil. Oğlum
Dur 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 dur, sarı kartla geliyor. Sarı kartla geliyorsa kaç kanka.
sarı kartla giriyor. Sarı kart olursa kanka iki maç cezası yeriz anasını.
Stun'ı yersin. Stun'ı yersin. <laughs> Aynen tabii ki de.
<laughs> Bak ulti gidiyor kanka. Veigar, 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 Veigar.
Girdim girdim.
Adamsın bak, dümdüz vurdum adama.
Tamam ölmedim ölmedim devam.
Devam. Devam kanka, takip takip takip. Sona.
Ama ben ölebilirim. Canım çok az. Minyona öleceğim şimdi.
Çok güzel. Oh. Çok güzel.
Güzel fight'tı. Güzel fight'tı.
Evet güzel. Güzeldi. Kanka mavi kart üzerinde. Bende mavi kart var.
Bak şimdi onu nasıl alıyorum bak.
Uf, aslanım benim be.
Nasıl aldım? <laughs> Aynı anda öldük. Jan'la biraz sıkıntı ya.
Janna.
Bayağı support
Bir şeyler yapacak.
şeyler yapacak aynen.
Aynen öyle.
Geldim. Geldim geldim.
Kanka sıçraladın hiç durum. Kanka.
Ölmedi mi ya?
Kanka ben
Ölmedi mi? Aa, kazanacağız bu maçı ya, sıkıntı yok.
yani
Bak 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 nasıl kule altı giriyorlar. Aç oğlum bu herifler, bak nasıl geliyor bak. Aç herif bak.
kanka aslansın lan.
Bak alamadı da bak nasıl bir aç.
Aslansın lan.
Ama öyle girilmez ki, çok saçma girdi. Öyle girersen alamazsın.
Kardeşim Ramazan'da
Bak şimdi oradan birini daha çıkarırım ben.
oruç açar gibi ne daldın adama bir anda anasını satayım.
<laughs> Yemeğe dalar gibi değil mi?
Hakikaten ya. Kanka dur ultileyeceğim, sen dalıyorsun.
Ama <clears throat> canım çok az.
Bak. Dur dur. Dalıyor.
90 canım var kanka.
<laughs> Kanka dur.
Bir vuruşta ölürüm.
Bak çok çok şey tam ultilik duruyorlar. Bir dakika, R hazır diyeyim.
Ama ben giremem. Ha. Help geldi, help geldi.
Bak orada.
Ha orada evet. Hayır, hayır, hayır.
Bir dakika.
Hah ölmedim.
Aldık onu. Ultiledim onu, direkt kitleyince bitti o.
O öldü. O öldü.
Boşa attı.
Okey ben giriyorum.
Sonra...
Şu an giremem.
Dur bir dakika. Adamın sarı kartı var. Çok iyi be, son anda iyi çaldım.
Güzel. Öldüm lan. Neyse. Tamam iyiydi ya. Kötü değildi. Yaptık bir şeyler yani.
Abi vurdurma.
İyiydi iyiydi. Sıkıntı yok. Boş ver.
Kanka ya. Bir kule itine daha şey yaparım diye var ya.
Tamam bu adamlar.
Çıkarım o hitten diye.
Evet canı çok az bu arada. Evet.
Sıçra atmadım ya.
Ama canı da çok az. Sen Twist'a mı girmiştin o sırada?
Evet, Twist'a girdim. Öyle bir yanlış bir şey yaptım ya.
Oo oğlum canlara bak. Kafayı yiyeceğim.
Kanka sen direkt çalıdan saldır. Değil çalıdan da sal. Kanka kanka ölme.
Oğlum alamadım. Aldım. <laughs> Tutuşturla aldım.
Kanka ölme.
Ölmedim ölmedim.
Çok iyi. Kanka şuna.
Canım çok az. Geliyorum dur bekle. Can alıp geliyorum bekle. Karakteri biraz.
Bir dakika. Öldü. Öldü be.
Evet.
<laughs> Kanka ulti niye boşalttı? Sona.
Kim ben mi?
Sona sona.
Ha son ama. Kaçırmış ya. Ne yapıyor lan o?
Gir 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 gir. Çok iyi.
Aldım.
LU çarpı.
Tek attım oğlum herif.
LU çarpıya gir. Hadi.
Sylas'a girecektim de.
Kanka kaç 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 kaç.
Levu çarpı çok vuruyor ya.
<laughs> LU çarpı çok.
Levu çarpı karakteri harbiden <laughs> çok vuruyor.
Yani bu şey matematikteki çarpı.
Gücünü çarpıdan alıyor. Tabii tabii X çarpı.
X yani bilinmeyen hasar.
Kötü espriler de bugün ya. Çok kötüyüz bugün.
<laughs> Oğlum değil oğlum. Millet diyecek ki yapacağınız espri geçen. Zaten demiştim ya geçen bir videoda abi işte bir kere de düzgün video çekin diyecekler bize diye. Yorum herkes şey yazmış abi bir kere de <laughs> düzgün video çekin.
<laughs> Aynen gördüm onu ya. Aynen.
Bir kere de doğru düzgün LoL oynayın.
Gerçekten öyle bu arada.
Hakikaten ya. Arkadaşlar biz bu ARAMULLAH serilerinde daha çok sizle böyle sohbet içerikli bir şeyler olsun istiyoruz ama da hani ne konuşacağımızı da bilmiyoruz.
Aslında her şey doğaçlama gelişiyor arkadaşlar biliyor musunuz mu?
Hakikaten ya. Hasan Hoca videosu.
En doğal halimiz bu yani.
Hasan Hoca videosunda ben o an uyduruyorum mesela. Hiç şey yok böyle not almıyorum, hiçbir şey yapmıyorum.
Aynen aynen. Hasan Hoca videolarında paso şey ya.
Hasan da doğaçlıyor.
İkimiz de doğaçlamaz. <laughs> Tabii bir anda geliyor. Gelsene kanka şu canı alalım. Bu salakları boş ver. Gel sen. Can alalım.
Geliyorum kanka, geliyorum.
Bunlara gel desen gelmiyorlar. Her oyun aynı muhabbet. Yardım istiyorum anlayamıyorlar. Şu mesajı bir türlü veremedim insanlara ya.
Hakikaten ya.
Can var gelin abi işte gel. Benim ultim yok ama ben nasıl gireceğim oraya?
Bir dakika, bir dakika. Attım. Tut kanka.
Dive'ımız yok mu ya?
Tut tut.
Güzel.
Çok iyi.
Oğlum boşu boşuna flash bastın. Neyse. Tamam.
Hakikaten lan niye öyle bir gaza geldin sen?
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Ki bana kanka.
Oğlum biz kuleye vurmayınca kimse kuleye vurmuyor. Çok saçma değil mi?
Evet ya. Baba attı ultiyi gördün mü?
Gördüm. Fenaydı. Harbiden kötüydü.
Mükemmel. Kanka bu bizim civciv yok ya. Ben diyorum niye güçsüzüz? Kanka git.
Ha, o yüzden kaybediyoruz. Oğlum ben ya bak ya anasını satayım bak giriyorum ultiyi basıyorum tutuştur her şeyi basıyorum.
Kanka
Varus geliyor bir tane Q atıyor kilimi çalıyor ya. <laughs> Bir de ikiler atıyor bak çala çala.
Hasan, Hasan çıldırıyor.
Ayar oldu kanka.
Deliren Hasan.
Çıldırıyorum gerçek. Şu an kafayı yemek üzereyim.
Tilt olan Hasan 5 RP.
Var.
Hadi.
<laughs> Keşke orada olsaydım kardeşim.
Şunu alın.
Ölüyüm ama şu an. Neyse geliyorum bekle.
Kanka beni öldürdüler ya. Bende bir de pink var ya. Beni öldürmek istedi kendi öldü gibi bir şey oldu. <laughs> Böyle yanacağız artık anasını satayım.
Hasan Hoca korona olmuş biliyor musun?
Vallahi mı lan?
Öksürüp öksürüp duruyor.
Aha.
Evet
Demek korona oldu.
tabii. Evden çıkmıyor kanka.
Allah yardım. Allah yardımcısı olsun.
Karantinada Hasan Hoca. Biz buraya nasıl gireceğiz ya?
Kanka o zaman
Hepsi vuruyor. Hepsi tek atıyor.
Hasan Hoca'ya şey yaparız. Astral seyahat yaptırırız. Orada LoL'de ölen kişiler canlanıyor ya yeniden. Hasan Hoca da ölüp yeniden canlanmış olur zaten.
Aha.
Sıkıntı olmaz.
Aa bak mantıklı evet.
Değil mi? Tabii zehir gibiyim yine.
Tabii Hasan Hoca'yı. Hasan Hoca'yı LoL dünyasına evrenine sokarsak tekrardan canlanır, ölmez, ölümsüz olur.
Aynen öyle.
Lokman Hekim de kimmiş bulmuş ölümsüzlüğü falan. Öyle bir şey yok kardeşim. Hasan Hoca LoL evreninde buldu ölümsüz. <laughs> Hasan Hoca'nın hayat bug'ı. Yemin ediyorum.
Hakikaten ya. Ağlıyorum kanka.
Yeter lan, yeter lan.
Evet Hasan çıldırdı. Hasan çıldırdı. Hasan çıldırdı. Bütün hasarını bıraktı ve öldü.
Ya kanka yine ölmedi ya.
Kanka sen biraz gül...
Aslında Varus ve senin ultin stun ha. Bir şeyler yapardık senin ve Varus'un ultin.
Sen biraz Gül Batur gibisin kanka ya.
<laughs> Gül Batur. Ben Enes Batur Çatır Çutur abi gibiyim ya. Oğlum bir
Yok mu bir gerçek hayatta Tinder çekmemiz? <laughs>
kardeşim aynen yok mu ya?
Gerçek hayatta Tinder güzel güzel ablalar geliyor.
Gerçek hayatta gerçek hayatta Tinder güzel şey.
Bak kuleyi ittiriyorlar görüyor musun? Üçü de. Aferin lan size. Aferin çocuklar.
Ha.
Evet. Sarıyer Spor Kulübü iki takıma da başarılar dilerim.
Demek ki dedim. <laughs> Aynen. Günah tabii. Inter Milan, Zilan Milan.
Kanka dur.
Zile, Zilean.
Birini tutuyorum. Dur. <laughs> İnternet.
Zilean gidiyor kanka gidiyor.
Kanka tuttum onu.
Bayağı gidiyor.
Koşun.
<coughs> Geldim geldim.
Koşun. Sıçraladı be.
<coughs> Kaçtı görmedin mi? Hayır.
Abi ne oluyor?
Oha hasara bak.
Oğlum Zayak gitti.
Hasara bak.
Aa çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Öleceğim.
Kanka kanka alır mıyız lan?
Canımız çok az. Canımız çok az. Kanka can da alabiliriz geriye dönüp. Çok acele etmeye gerek yok.
Tam geri dönüyorum ben. Ben geri dönüyorum. Gel gel.
Bir saniye şu kili alıp geleceğim. Şu twist'i alıp gelmeliyim.
Hasan kilo alıp geliyor. İzliyoruz. Adamsın lan. Hasan kilo aldı ve geliyor.
Gördüğünüz gibi. <laughs> Geldim kardeşim.
Geliyor. Aslan parçası seni.
<coughs> Adamsın kardeşim.
Yarışmacımız Yaşar, Yaşar, Yaşar. Mükemmel.
Senin moralin sayesinde, böyle moral vermen sayesinde bana destek olduğun için aldım o kili. Hasan alıyor demeseydin alamazdın tabii ki de.
Değil mi?
Tabii kanka.
Mesela kanka Hasan almıyor diyeceğim.
Bu işler böyle olur.
Bak şimdi bak. Hasan almıyor diyorum. Bak şimdi. Alma.
<laughs> Ölüyordum lan az daha.
Kanka
Kanka aa! Alacağım onu. Onu alacağım ama. Onu alacağım. Ama öldüm. Neyse tamam. Kill aldım mı?
ben bir daha Hasan almıyor dersem dilime eşek arıları.
<laughs> Diyorum kardeşim dayan kardeşim geldim. Veigar bende kardeşim.
Kanka dur. Adamların arasına çok girdin. Uçtun adamın anasını.
<laughs> Uçtun adamın anasını.
<laughs>
O çok iyi video. <coughs> Ben niye öttürüyorum lan?
Hakikaten ya.
Gel kanka gel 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 gel.
Kanka bas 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 destekliyorum. Kanka bizim ilk Sona'yı almamız lazım.
Sıkıntı yok.
Sona'yı.
Çok flash kullanıyorum ben adamı öldürmek için. O büyük bir hata aslında.
Evet.
Keşke yapmasam.
Bizim ilk Sona'yı almamız lazım.
Soğuna. Soğunayı değil mi? Aynen.
Sona.
Ultim geldi benim.
Anlayanlara selam olsun. Kanka ne yapıyor?
Ya abi yeter ya.
Uf.
Dakika başı ulti atıyor. <coughs> Kanka korona mı oldum ben ya?
Hasan ölüyor.
Sürekli. Harbiden bu nedir ya?
<laughs>
<laughs> Hasan ölüm müziği ama. Rabbim şükürler olsun.
Bugün de ölmedik.
Kanka ne yapıyoruz? Sonrayı alıyorum ben.
Kanka Sona.
Aa canıma bak.
Çok iyi. Çok iyi. Bir dakika ulti gelecek. Ulti gelecek. Bir dakika. Abi ben
Ben arkada kaldım bilerek beni alırlar diye.
inhibitör geri geliyor ama biz vuramıyoruz kanka bunlara. Heh, vurun vurun oğlum vurun. Gözün Allah aşkına
Ya lanet olsun.
yapma ya.
<coughs> Zonya bastı. Oo Garen'e bak ne yapıyor.
Garen çok iyi ya.
Ya bayağı easy oldu bu oyun bu arada ya. Niye böyle oldu?
Yani easy, pek easy sayılmıyor kanka. Yani zorla.
Ya benim için pek easy değildi ama neden diye soracaksan kanka hep öne çıkıyorum. 2 saniyede eritiyorlar, stun atıyorlar.
Ben hemen bir kuş göndereyim. Kanka ben kulenin altına gidip...
Gönder hemen gönder.
Aha.
Süper.
GG.
Bayağı easy'ydi yani. Neyse.
Bir Z oynamadık demeyiz yani.
Aynen öyle. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bu challenge'ı da başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Bu da oluyormuş hakikaten. Yani pingli oynamamıza rağmen, pingli oynamama rağmen daha doğrusu yine oldu yani bir şekilde. Gayet güzel. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu tarz içeriklerin devamı için aşağıda yorumlar kısmına bizlere belirtebilirsiniz. Ne tarz bir challenge yapmamızı istiyorsunuz. Bunu yorumlara belirtirseniz sizin de adınız yorumda, videoda geçecek şekilde aynı şekilde sağa sola bir yere koymuş oluruz ve o challenge'ı biz de sizin adınıza gerçekleştirmiş oluruz. Teşekkür ederiz valla. Hasan'cığım son sözü de sana bırakmış olayım.
Arkadaşlar sakın evde denemeyin bunu.
<laughs> Oğlum korktum, o ne biçim ses lan? <laughs>
Arkadaşlar sakın evde denemeyin. Arkadaşlar sakın evde denemeyin, tamam mı? Arkadaşlar <laughs> arkadaşlar <laughs> gerçekten bunu evde denemeyin arkadaşlar.
Ne oluyor?
Bunu bir tek biz yapıyoruz. Bizim gibi böyle manyaklar yapıyor bir tek. Bu challenge'lar tehlikeli challenge'lar.
Evet.
Bu challenge'lar oyununuzu zehir eder. Arkadaşlarınızın oyununu zehir eder. Ana avrat küfür yersiniz. Gece böyle kafanızı yastığa koyduğunuzda nasıl uyuyabileceksiniz ha? Biz uyuyamıyoruz işte. Zor uyuyoruz. Alıştık biz artık. Biz alıştık. Biz alıştık artık. O yüzden siz denemeyin arkadaşlar. Tavsiye etmiyoruz ya.
Oğlum şey gibi lan. Nasıl diyeyim, hani böyle bir kızla kızdan ayrılırsın da ona video atarsın ya. Başını yastığa nasıl koyuyorsun lan?
<laughs> Aynen.
Ha, nasıl yapıyorsun?
Aynen onun gibi oldu şu an. Ama gerçekten arkadaşlar yani bu challenge'lar zor challenge'lar arkadaşlar. Yani hani biz bunları siz yapasınız diye çekmiyoruz. Biz bunları sadece hani oluyor muymuş acep diye böyle bir göstermelik insanlara.
Bakıyoruz ki oluyormuş. Ondan sonra atıyoruz videoya, gösteriyor size yani <laughs> öyle bir şey.
Tabii tabii ki. Yani arkadaşlar eğer beğendiyseniz bu tarz serilerin devamını istiyorsanız yani like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de yani tavsiyeleriniz olursa kesinlikle yoruma yazın. Biz sizi dinleriz. Yani ilgi çeken bir eğer bir içerikse sizin söyledikleriniz bir konuysa onunla alakalı video çekeriz yani. Öyle söyleyelim. Değil mi kanka?
Aynen öyle. Aramızda kalsın. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.